Dünyada her yıl 19,3 milyon yeni kanser tanısı konuluyor ve yaklaşık 10 milyon hasta kanser nedeniyle hayatını kaybediyor. Sigara ve alkol kullanımı, sağlıksız beslenme ve hareketsiz yaşam gibi birçok faktör nedeniyle kanserin görülme sıklığı son yıllarda giderek yaygınlaşıyor. Erkeklerde akciğer, kadınlarda ise meme kanseri en sık görülen kanser türü. Artış gösteren kanser hastalığına karşı yeni tedavi yöntemleri de ortaya çıkıyor. Eskiden kanserin ölümcül bir hastalık olarak bilindiğine dikkat çeken Meddem Hastanesi Medikal Onkoloji Uzmanı Doçent Doktor Mehmet Emin Kalender, ancak günümüzde sürekli yeni tedavi yöntemleri gelişmekte ifadelerini kullandı.
Eskiden kanser deyince insanlar aklına direkt ölümcül hastalık gelirdi. İşte insanlara ömür biçilirdi. İşte birkaç ay ömür kaldı gibi, işte çok bir tedavi şansı yok gibi denirdi. Gerçekten de eskiden tedavi seçenekleri çok kısıtlıydı. Daha çok cerrahi yapılırdı. İşte birkaç kemoterapi uygulaması vardı. Işın tedavisi uygulanırdı. Ama günümüze baktığımız zaman sürekli yeni tedavi şekilleri gelişmekte. Özellikle kişiye yönelik tedaviler. Daha önce kanser sadece isim olarak tedavi edildi. İşte adenokarsinom denirdi. Sadece o şekilde işte ya da yassı hücreli karsinom denirdi ama artık ilerleyen genetik testlerle kanserin daha çok detaylı yapısına bakılıyor ve yeni hedefler belirlenerek yeni hedefe yönelik tedaviler planlanıyor.
Kanser hastalığıyla mücadelede yeni tedavi yönteminin immünoterapi olduğunu söyleyen Meddem Hastanesi Medikal Onkoloji Uzmanı Doçent Doktor Kalender, bu tedavi yöntemiyle vücudun kendisi tümörle mücadele ediyor ve başarı sağlanıyor. Onun için kanserde en önemlisi ise erken tanı diye konuştu.
Bunun yanında yeni gelişen immünoterapiler var. Bizim standart kemoterapide verdiğimiz ilaç daha çok tümöre karşı saldırıya geçiyor ve vücut kendi bünyesinde gelişen kanseri yabancı olarak algılamıyor. İmmünoterapinin mantığında ise verilen ilaçlarla bu kanser dokusunun vücuda yabancı olduğu, vücutta olmaması gerektiği belirtilerek vücudun savunma sistemi tümör hücrelerine, tümör dokusuna karşı harekete geçiriliyor ve direkt vücudun kendisi tümörle mücadele etmeye başlıyor. Evet, şu an <clears throat> sıklıkla kullanmaya başladık ve sürekli sayıları artıyor ve artık kanser dokusundan çok kanserin özelliğine göre mesela immünoterapiler uygulanabiliyor. Mesela bir genetik test bakılıyor, işte MSI denen mesela ya da işte farklı genetik testlere bakılıyor. Eğer uygunsa yani tümörün kaynaklarında önemli olmadan, yani kaynakların doku önemli olmadan direkt immünoterapi başlanabiliyor hastalara. Standart slogan şeydi işte kanserden korkma, geç kalmadan kork diye.
Mesela diyabet hastalığı çok sık görülen bir hastalık. İnsülin bulunmadan önce bu hastalığı ortalama işte 20 günde kaybedilirlerdi. Yani şeker hastaları, diyabet dediğim o. İnsülin yok, kan şekeri hızla yükseliyor ve kontrol edilemiyor. Hastalığı ortalama 20 günde kaybedilirdi. Ama şu an diyabet hastaları yıllarca yaşıyor. Yani hiçbir sıkıntı olmadan yaşayabiliyor. Muhtemelen kanser de öyle bir şey olacak gibi. Artık bir kronik bir hastalık gibi olacak gibi duruyor. Tedaviyle belki kanseriyle birlikte ya da onu kontrol altına alarak hasta birlikte yıllarca yaşayacak gibi duruyor. Yeni tedavilerle başarı şansı arttı, tedavi şansı, tamamı iyileşme şansı arttı. Dediğim gibi geç kalmamaya çalışalım hep. Erken teşhis çok önemli diyelim.